Merhaba, Windchill'de yeni bir product yaratmak oldukça kolaydır. Product sayfasına gelip View All dedikten sonra burada yeni bir product seçebilirsiniz. Eğer daha önce yarattığınız bir product'ınız varsa ve bunu template olarak kaydettiyseniz bu product template'lerden birini seçebilirsiniz. Seçtiğiniz template'e göre kullanıcılar, dosya yapıları ve diğer bilgiler gelecektir. Bu ürünümüze bir isim veriyoruz. Ürün 1 gibi bir isim verebiliriz. Ve bir detay veriyoruz. Bir kodlu ürünün bilgileri gibi. Erişimlerimizi açıp kapatabiliriz. Bu sayede eğer private seçersek bu sadece benim tarafıma görünebileceği gibi, eğer bir seçmezsek de herkes tarafından görülebilir. OK dediğimizde yeni product'ımız yaratılmış olacaktır. Gördüğünüz gibi bizi direkt zaten product sayfasına atıyor. Ve bu sayede ben detay sayfasını ve diğer option varyasyon ve diğer bilgileri konfigüre edebiliyorum. Tekrar product'larıma dönecek olursam da ürün bir product'ımı yaratıldığı tarih ve diğer bilgilerle birlikte de sistem üzerinde gösterebiliyorum. Teşekkürler.